O krom madeni çok cazip bir yatırımdı. Kaçırmak aptallık olurdu. İlk başlarda müthiş kâr getiriyordu. Sonra her şey tersine döndü. Maden baştan pazarlandığı kadar verimli değilmiş.
Battın.
Battım.
Ne kadar kaybettin? Pardon, kaybettik.
Yüz milyon dolar.
Ya sen ne diyorsun anne? Ya sen böyle bir hatayı nasıl yaptın? Sonra da hesaplarla oynadınız. Çünkü ortaklara sunulan bilançoda yüz milyon dolarlık bir açık görünmüyordu.
Halledeceğim.
Ne zaman? Önümüzde teftiş var. Nereden bulacağız o kadar parayı?
Bir fon şirketi borsa fiyatının altında bir fiyata bütün hisseleri alıyor. Nakit parayı teftişten önce ödeyecekler.
Daha yüksek fiyata kendileri çıkaracaklar piyasaya. Heh.
Ya anne inanamıyorum sana ya. Ya anne bu suç.
Önce şu bataktan bir an önce kurtulmamız lazım. Barış'ı onun için geri çağırdım. Bu konuda başka hiç kimseye güvenemezdim.
Bana bile.
Çok dikkatli olmam gerekiyordu. Lütfen anla.
Allah'ım ya. Ya bastığım hiçbir yer sağlam değil ya. Ya hayatımdaki hiçbir şey bana ait değil. Ne kocam, ne abim, ne karnımdaki bebeğim. Hiç kimsem yok benim. Güveneceğim hiç kimse yok.
Lütfen Banu.
Ya ben kime güveneceğim anne? Bir sen vardın sırtımdaydı. Sen de bana bunu yaptın. Bana yalan söyledin anne.
Lütfen Banu böyle yapma. Her şey yoluna girecek.
Ya şirketlerimiz elden gidecek. Hepimiz hapse gireceğiz ya.
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Asla buna izin vermeyeceğim Banu, lütfen.
Bilgisayarımı alabilir miyim? Çalışma odasındaydı. Tamam baba. Tamam.
Hı hı. Bir satış olsa bile kesinlikle benim olduğum şirket bu pakete dahil değil. Evet. Bakımın için rahat olsun. Tabii teftişten önce bir şeyler yapacağım zaten. Hı hı. Sana da.
Kuzey. Ya sana ne diyorum? Her şey Barış'ın bilgisayarında. Evde bile elinden bırakmıyor onu. Ben bir yolunu bulup bakayım bilgisayara.
Ne dedim ben sana? Sen bu işe karışma.
Ya sana yardım etmek istiyorum. Niye izin vermiyorsun?
Çünkü başının derde girmesini istemiyorum.
Ben bakacağım.
Ya bana bak, inat etme. İnat etme. Yapma diyorsam yapma.
Bu şirkette birileri gizli saklı iş çeviriyorsa, yasa dışı bir iş yapıyorsa cezasını da çekecek. Bu belki de bizim özgürlüğümüz olur.
Benim özgürlüğüm bu şirketteki insanlara bağlı değil. Tamam, çeksinler cezalarını. Ha eğer ikimizden bahsediyorsan benim kelepçelerim başka. Bunu biliyorsun.
Tamam, sonra konuşuruz.
Hayır, Burak hapse girdiğinde kimin danışmanlığını yapacaksın merak ediyorum doğrusu. Gerçekten.
Belki polise danışmanlık yaparım. Belki ticaret mahkemesinde tanıklık yaparım. Belli olmaz.
Ne, ne diyorsun sen?
Bak eğer birinin yamuğunu yakalarsam benden cehenneme kadar kaçsın. Anladın mı beni? Çünkü ipin ucunu yakaladım, çekmek üzereyim.
Ne diyorsun sen be?
Ebru'nun danışmanıymış. Topuğumun danışmanı.
Neden bahsediyorsun hey? Banu. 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 Nereden geliyorsunuz?
Terastaydık.
Ne oldu, nesi var?
Midesi bulandı biraz. Hava aldık.
Banu. Hayatım iyi misin? Banu.
Canım. Canım.
Keşke beni sevdiğine emin olabilsem.
Nereden çıktı bu şey?
Keşke gerçekten sevseydin beni.
Hayatım ben seviyorum zaten seni. Banu ben seni çok seviyorum.
Sarıl bana.
Tamam, tamam canım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hiçbir şey sorma bana Güney. Ne olur sarıl.
Tamam.
Sadece sarıl lütfen.
Tamam, tamam canım.
Barış Bey?
Merhaba. Olaylar konuştuğumuz gibi ilerlemiyor.
Şimdilik.
Bir terslik var. Ve ben bunun ne olduğunu öğrenmek için geldim.
Aslında terslik yok. Steve biraz daha düşünmek istedi, hepsi bu.
Hmm.
Hadi kolay gelsin.
Bu anlaşmanın hafta sonuna kadar imzalanması lazım.
Biliyorum. O paranın bu hafta elinizde olmasını istiyorsunuz. Ama ben elçiyim Barış Bey. Sonuçta imzayı atacak olan Steve.
Ve Ebru Sinaner.
Ah, tabii ki. Ben de bu stresten bir an önce kurtulmak istiyorum. Bugün Londra'ya sadece bu iş için gidiyorum. Lütfen sakin olun. Benden haber bekleyin.
Bekleyerek çok zaman kaybediyoruz ama.
Sorun olmaması için elimden geleni yapıyorum. Bana güvenin.
Ya bak ben yabancı değilim, kendisinin danışmanıyım.
Tamam.